Evet arkadaşlar. Yakaladığımız filoyu şimdi güzelce ne inceleyeceğiz. Arkadaşlar ben şöyle tahminime göre söylüyorum. Bu kuşun ederi en aşağı en aşağı söylüyorum arkadaşlar. Hiç yoksa üç dört bin lira para. Bakalım <laughs> kim bilir bu kuşu kim kaçırdı arkadaşlar. Şimdi e, çevremizdekilere tabii soracağız. Sonuç itibariyle çok kıymetli bir kuş arkadaşlar. Yani kim kaybetmişse gerçekten büyük zarar kaybı. Bu yüzden diğer böyle gerçekten kuş yakalayıp böyle saklayıp şey yapan adamlar yerine biz ilk önce çevremizdeki eşimize dostumuza soracağız. Nasip olursa bakacağız. Eğer sahibi mahibi bulunmazsa ne yapacağız? Bu arada kuşlarımız tepede de halen akşam oldu. Hala inmek nedir bilmiyorlar. Ee, soracağız. Bakalım kimin bu şanslı kaçıran kim? Bunun bir hikayesini gerçekten merak ettim. Ama bizim o en son çekim yaptığımız yeri hatırlarsınız arkadaşlar. Bu kuşlardan orada da var. Fakat çok değerli oldukları için uçuracağını zannetmiyorum. Çünkü gerçekten tanesi beş bin lira on bin, on beş, yirmi bin arasına ve otuz, otuz T, otuz bin T L arası fiyatlarının değiştiğini çok iyi biliyorum. O da benim bildiğim kadarıyla çok çok daha yüksek de olabilir. Fiyatları e, kestiremiyorum. Şimdi bunu böyle dile getirmek istedim. Eyüpcan bana şunu getir bakayım. Gel. Gel pal bakalım. Arkadaşlar bir yandan hem size anlatmaya çalışıyorum. Bir yandan da e, tepedeki inen kuşları gözetliyorum. Çünkü hava kararmak üzere. Bakın arkadaşlar şu kuşa bakar mısınız ya? Oğlum o bak kuşlar.
Ama zayıf kalmış amca.
Bu kuş, bu kuşu şöyle arkadaşlar görüyor musunuz şuna ya? Maşallah. Tam ya dev dev arkadaşlar. Hakikaten nakışları makışları çok iyi bakın. Görüyor musunuz? Nakışlara bakın. Kara nakışlı. Bunlara kara nakışlı diyorlar arkadaşlar. Bu kuş çok kıymetli bir kuş. Şöyle bir tut bakayım Eyüp. Şu yanı çekme. Bak bu yanda video çok kötü çıkıyor. Anladın mı? Bakın arkadaşlar. Ama ee, tabii benim gördüğüm kadarıyla bu kuşta sıkıntılı. Neden diyeceksiniz? Bu nakışlar dediğimiz nakış olayı buradan buraya kadar olduğu zaman çok çok daha makbulmüş. Çünkü ben birkaç kişiye sormuştum. Ee, bana anlattıkları kadarıyla ben hani sizlere anlatmaya çalışıyorum. Şu kuşun güzelliğine bakar mısınız? Bir saniye. Oynatma sen evladım ya. Sen dur.
Bak şimdi. Kuşu hani en azından kuştan anlayanlar yorum yapsın. Net bir şekilde ben gösteriyorum. Sen kamerayı hiç oynatma. Arkadaşlar şu an elimizdeki kuş bu. Yani bunların e, boyun ve ayağına mı bakıyordular net olarak bilmiyorum ama dur be dur be kıpraşma. Arkadaşlar bu kuş harbiden çam yarması. Şöyle bir bakar mısınız? Tam deve gibi.
Bir metre var mı?
Şu kamera şeyine tıklasana bak. Heh. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir saniye. Dur. Aman aman aman. Dur be oğlum be, bir sakin ol be arkadaşlar. Zaten videoyu yakalama anını ee, paylaşacağım sizlerle. Bir dakika evladım. Harbiden çam yarması gibi. Evet şimdi arkadaşlar. Bu kuş hakkında bilgisi olan filocu abilerimiz, eşlerimiz, dostlarımız, bizi izleyen değerli güvercin sever dostlar. Yalnız paçalarında da tozluk var. Yani bu nedir ben anlamadım. Ayağında şöyle halhalı var. Gayet güzel. Ve şurada jilet gibi keskin olan metal takmışlar. Hani bu ne alaka? Çözmüş değilim tabii ki. Bilenler ee, bizlere yorum bildirsin dediğim gibi. Ben fazla hani benim bilgim bu kadar. Ama kuş gerçekten mükemmel ötesi bir kuş. Kümese sal, salmak isterdim ama biliyorsunuz ki hastalık dönemi olduğu için böyle bir riske girip kendimi gene ee, hastalığa kaptıramam kuşlarımı. Ama dediğim gibi kuş çok güzel arkadaşlar. Başkası yakalasa bence çevresinde sormadan satmayı planlar. Delikanlı gibi yorum yapın arkadaşlar. Gerçekten benim filo kuşu biliyorsunuz arkadaşlar, benim branşım kelebek, oynak kuşu. Bu yüzden bu tür yani benim gözümde normal bir postadan bir değersiz yani bakıcı olarak kullanabilirdim. Sahibini bulmazsam ee, satmayı düşüneceğim arkadaşlar. Bakalım sahibi çıkacak mı çıkmayacak mı? Kuyruk yapıları falan. Gerçi kuyruklarının boyu küçük ama gene de kuş harbiden harika bence ya. Şunun kafasına gözüne bir bakın ya. Nakışı makışı çok güzel. Arkadaşlar şöyle bir tut bakayım Eyüp.
Elime sığmıyor ya.
Ya görüyor musunuz arkadaşlar, Eyüp diyor ki elime sığmıyor. Hakikaten kuş güzeli.
Bak bak.
Bakar mısın boyuna posuna bak ya.
Bir metre var mı amca?
Ulan var ya hiç yoksa yetmiş seksen santim var. Kuş videoya sığmıyor arkadaşlar. Bakın şimdi. Bu kuş kıymetli bir kuş. Büyük ihtimal. Ee, çünkü neden diyeceksiniz? Hayvan kendini belli ediyor. Bu arada kuşlarımıza biraz yem vereyim. Bir saniye Eyüp'cüğüm. Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Bak. Bunlar da yeni yukarıya çıkardığımız yavrular arkadaşlar. Görüyorsunuz manzaramız şu an bu şekilde. Akşam vakti oldu. Şöyle hem havayı şu an kontrol ediyorum. Tepede kalan kuşumuz var mı yok mu bilmiyorum gerçi. Tepeli erkek inmiş burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bence harika bir gün oldu benim için. Güzel de bir kaçak yakalamış olduk uzun zamandan sonra. Hem de böyle kıymetli güzel kuşlar çok nadiren elimize geliyor.
on bir.
Değil mi?
Evet.
Ama gözleri çok kırmızı arkadaşlar. Bu gözlerinin bakar mısınız şuna?
Bakın. Kıpkırmızı.
Kan çanağı gibi gözleri var. Gaga fazla uzun değil. Hani ne bileyim. Yani bence bir değerli yani. Büyük ihtimal değerli bir kuş. Çünkü bunları ben hani e, gittiğim yerlerde sorduğum zaman bu tür kuşlar gerçekten uçurulan kuşlar değil arkadaşlar.
on bir kuyruk.
on bir kuyrukmuş Eyüp'ün saydığına göre. Tabii bunların kuyruk sayıları mı, hani boy yapıları mı e, net bilmediğim için tam anlamıyla size belki ifade edemeyebilirim.
Ama nakışları çok hoşuma gidiyor.
Ama bunlara nakışlı dediklerini iyi biliyorum. Al bakayım bebekler. Alın bakayım. Şöyle biraz yem yesinler de şöyle gözümüzün pasını alalım. Arkadaşlar hava karardığı için
Baksana şu.
tamam iyi oğlum. Tamam. Hava karardığı için görüyorsunuz. Işıkları ışıkları açtık. Gayet de güzelce yemeklerini yiyorlar. Bakalım, umarım e, sahibini bulabiliriz arkadaşlar. Çünkü hakikaten deve çam yarması gibi bir kuş. Eminim sahibini bulup verirsek çok mutlu olur bence.
Böyle kim mutlu olmaz ki?
He?
Kim mutlu olmaz ki?
Yani arkadaşlar hakikaten kıymetli bir kuşunu kaybettiğin zaman, yani ben bile kaybettiğim yavrumu bulduğum zaman seviniyorum. Hani bu adam kendi kuşunu <laughs> karşısında görürse bence daha çok sever. Dur oğlum yeter, bir bekle. Zaten vermiştik. Evet arkadaşlar, sizlerden ricam bizleri desteklemek için kanalımıza abone olup sonra yorum yapıp beğeni atmayı unutmazsanız bizleri mutlu edersiniz. Bu arada Sizlerden gelecek yorumları hepsini tek tek okuyorum arkadaşlar. Hani bazen iş yoğunluğum yüzünden cevap veremesem bile yani aklınıza gelmesin hani bize cevap vermiyor falan diye. Çünkü çok yoğun oluyoruz gün içerisinde. Gelip kuşlar falan derken bazen vakit olmayabiliyor. Bu yüzden e, kusuruma bakmayın. Ama dediğim gibi bütün yorumları okuyorum. Tek tek özene bözene okuyorum. Aklınızda bulunsun. Şimdi bu kuş için bana yorum yapıp e, bilgilendirirseniz beni de mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Özellikle ve özellikle bu kuşlardan, yani filo kuşu bakan güvercin sever dostlar bize yorum yaparsa çok daha mutlu oluruz. Hani en azından e, bilgili birinin hani kuşların cinsini bilip e, ne işe yaradığını hem de değerlerinin ne olduğunu bize yazarsa mutlu edersiniz bizi. Evet arkadaşlar, sizleri daha fazla sıkmadan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kaçakla beraber bir açılış yapalım dedik. Kameraman Eyüp. Düzgün tut. Hadi bakalım. Gel gel gel. Geliyor.
Evet arkadaşlar, kaçağımız yürüyerek geliyor.
Gel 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 gel. Martı gelmesin de sen onu güzelce çek. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Geliyor.
Gel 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 gel.
Hop.
Kondu. Dur bir dur. Gel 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 gel. Geliyor geliyor geliyor. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Şimdi arkadaşlar.
Yavrum benim be. Baksana kuşa be. Kara nakışlı. En az on bin lira. Gel gel. Videoyu duraklat, sonra devam ederiz.